Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bankalar kart veriyorlar. Bu kartla alışveriş yapabiliyorsun. Caiz mi? Diyoruz ki her şeyden önce bu kartı veren banka faizci bir banka olmayacak. Müslüman o bankadan emanet kart bile almamalı. Bunun ötesinde Müslüman bir bankadan aldığı kartın ticaret yaparken kullandığı durumu iki şıktan oluşur. Birincisi, bankada nakit parası var zaten. Alışveriş yaparken oradan kesiliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Kendi parasını kart üzerinden ödüyor. Veya banka ona diyor ki sen benim müşterim olarak kal, git bu kartı kullan, ben ay sonu alayım senden bu parayı diyor. Bunda da bir sıkıntı yok. yüz lira harcadı, ay sonu yüz lira alıyor banka. Bu normal. Borç vermiş oluyor banka. Böylece kart kullanan sayısından da kar ediyor o. Veya parasını bende tutacak diye bekliyor. Sadece buradaki fark, bu ikinci kart çeşidiyle, yani bankadan borç alınarak elde edilen şekliyle altın ticareti yapmakta sıkıntı var. Altın ticaretinde parayı nakit olarak ödemek gerekiyor. Birinci kart çeşidiyle, yani benim bankada param var. Ben kuyumcuya kartımı gösterdiğimde anında onun hesabına o para geçiyor. Bir sıkıntı yok. Bu sistemde sadece sorun bankanın verdiği paraya fark almasıdır. yüz lira harcadım, yüz beş lira almasıdır. Bu faizli borç veriyor demektir. Faiz yoksa ortada kartlarda bir sıkıntı yoktur. Kartı verirken bir masraf alması da normaldir. Çünkü kart bir hizmettir. O hizmetin bedelini alıyordur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.